Hepinize burada merhaba arkadaşlar, Skywars'ın ikinci bölümünün ilk partına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yanımda Arda var, hoş geldin Arda.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Süper bir taktiğim var. Bu taktiği uygulayıp kazanmaya bakacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen bana da abone olursanız çok mutlu olurum. Oyun bitti kanaldan direkt bana abone olun.
Arkadaşlar şimdi taktiğe hemen başlıyorum. Süre 0 olduğu an başlayacağım taktiğe. 2 1 Hop, atamadım, attım.
Hadi bakalım. Bana da direkt ender.
Kitli taktik arkadaşlar bunun adı. Adı kitli taktik. Ona ses mi çıkıyor? Ses çıkmış. Kılıç. Kılıç ya.
Ortaya geldim, ortaya geldim. Adam orada.
Ender Pearl. Arkadaşlar kılıç çıkması lazım, yoksa çıkmazsa öldürürüm. Yani bunda kılıç çıkmazsa biliyorsunuz yani. Öldü birisi. Ben topuklayayım şuradan hemen şöyle.
Ne oldu lan sana? Ha ha ha. Benim setim daha güçlü.
Abi kılıç çıkmıyor. Ama adam geldi.
Adam bana daldı bak.
Adam geldi.
Ensar geliyorum. Ben de şu an çok güçlüyüm. Adam. Aa Ensar.
Adam.
Özür dilerim. Dal dal dal.
Kılıcın var mı senin?
Yayım var, kılıcım var.
Abi kılıç var mı arttan?
Var var var. Yok.
At.
Aa taş kılıç var al.
Abi adam geldi.
Okum. Adam geldi. Kılıcı al. Dal hadi dal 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 dal. Pislik gel lan buraya pislik.
Pislik olmayın pislik. Aa kılıç buldum. Tamam. Koruma 3, koruma 1, koruma 3. Tamam.
Oh Ensar.
Kaç kaç kaç. Kaç.
Öldürüyorum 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 öldürüyorum. Öldürüyorum.
Adam geldi, adam geldi. Ben de öldürüyorum, ben de öldürüyorum.
Timi geldi, team geldi, team geldi, team geldi, team geldi.
Hop 2,5, 1,5, 1. Abi aşağı attı. At şunu. Ender Pearl. Uygulamadı Ender Pearl.
19 tane.
Uygulamadı. Öldün mü sen?
Ölmedim.
Ender Pearl uygulamadı ya.
Eşyaları giyelim aynen yani. Şöyle eşyaları giyiyorum.
Çabuk git çabuk.
Tamamdır. Ensar gücü çok yayın da var falan.
Tamam güzelsin şu an. Bak nerede adam var değil mi?
Nerede var? Ender Pearl'üm de var.
Dur. Bak madende bir tane var. Ama kendi ortada. Sen neredesin şu an? Görebiliyor muyum seni?
Benim yakınımda mı?
Bak şurada bir tane adam yoldan geçiyor. Yol öl.
Ne şurası Ensar ya?
Dur ya.
Ensar seni göremiyorum şu arkada. Sen niye şurası diyorsun?
Ben de bilmiyorum.
Ben seni göremiyorum.
Gördüm seni. Bu sensin değil mi? Ha bak. Tam karşında orta var ya, büyük enchant yeri.
Ha.
Onun karşısında bir tane adam var işte. Aynen.
Gördüm. Gördüm. Annene tüküreyim ben seni.
O değil ya. Onu dedim, o değil de.
Aa!
Aşağı mı düştüm?
Arkadaşlar aşağı düştüm. İkinci partta görüşürüz o zaman.
Neyse arkadaşlar, ikinci partta görüşmek üzere. Geliyoruz hemen. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Yanında yine Arda var. Aa, bunu kendi adamdaki sandıkları almam lazım çünkü. Ama almasam da olur.
Ha oradan gidiliyor. Ortaya zaten gidiliyor hemen. Ben istersem direkt giderim ama gitmeyeceğim. Biraz bir kılıç bulayım hemen. Gidelim.
Bu haritayı fazla sevmiyorum ya. Haritayı fazla sevmiyorum.
Chestler çok belli oluyor bende. Mavi mavi zaten. Sen de aynı tekstür vardır herhalde.
Aynen.
Hop hareket. Tamam direkt demir kılıç çıktı, ben gidiyorum.
Ben gitmeyeceğim. Sonra
Ben gidiyorum. Ben de direkt demir kılıç çıktı, ben gidiyorum.
bana da bir şeyler ayırırsın artık.
Ayakta da. Aa, adamlar da gitti zaten direkt.
Demir kılıç.
Var ya sen. Onda adamı.
Şöyle yapsak. Tamam. Tamam, ben de geliyorum. Beni bekleyin.
Öldüren diyor. Oha! Ensar!
Geliyorum.
Ensar!
Kaç kaç kaç, öldün mü?
Öldüm ha.
Adam ek miydi?
Yani baya baya adam beni uçurdu. Arkadaşlar ben direkt öldüm yani. Olsun. Dostluk kazansın. Bir şey olmaz.
Sen kim öldürsün lan? Ha? This is Sparta abi. Abi. Öldüm.
Oha adam hack o zaman Ensar.
Ya hack. Aynen hack.
Adamın canı bile gitmemiş.
Uçmuyor.
Adamın da canı bile gitmemiş.
Uçmuyor aynen.
Demir zırhı varsa gitmez. Demir kılıçla vuruyorsunuz.
Hayır hayır, uçmadı. Adam uçmaya çektim de. Neyse arkadaşlar, 3. parttan görüşmek üzere. Hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, 3. parttan devam ediyoruz. Bu sefer bu taktiği uygulayacağım arkadaşlar. İlk chest'ten kılıç çıkmazsa ben bittim. İlk chest'ten kılıç çıkmazsa bittim.
Ben adamdan sonra adamı da duracağım, hemen sonra geleceğim. Yani
Tam şuraya atabilirsem iyi olur. Attım attım attım. Abi tam suyun altına, harika. Harika bir atış ama şuraya geçmem lazım. Tamam geçtim. Kılıç çıktı. Güzel. Koruma biri girdi. Kılıç çıktı, güzel.
ben kazanayım yine.
Hack olabilir şu an oyunda, biliyor musun?
Gerçekten mi?
Aynen.
Tamam ben demir set söyledim.
Bu arada hiç sevmiyorum ben ya.
Geyim falan var benim şu an. Aha bir masası var da içine lapis yok. Lapis gerektiriyor herhalde değil mi?
Aynen.
Aynen lapis gerektiriyor.
Abi ben bu adamı almadan rahatlayamam.
Falan gideyim. <laughs> Yok gidiyorum. Neredeyse Ensar yanına geleceğim. Demir sesi yok.
Ortadayım ben. Tam ortada.
Tam ortada. Tamam. Gör. Anladım.
Adam kesiyorum. Öldürdüm.
Neredesin?
Adam öldürdü mü? Şu an bir botum çıksa elmas set olacak.
Tamam.
Full.
Ben seni göremiyorum. Ortada. Aa!
Aşağıda. Ölme sakın.
Blok at. Blok at. Adam var.
Sakın sakın ölme.
Karşımda adam var arkadaş.
Hani hani hani.
Geliyor, bana doğru geliyor. Blok koyarak.
Aşağı suya atla.
Ensar suyun içindeyim şu an.
Tamam.
Adam gidip bana atlayacak Ensar. Ensar beni kurtar. Ok atıyor. At sen misin?
Gördüm adamı.
Ensar beni kurtar, geliyor. Geliyor üstünde üstünde. Yardıma geliyorum.
Bana atladı.
Üstünde. Ha bana geliyor Ensar. Ensar. Ensar ok atıyor. Ensar.
Bu sen misin?
Ensar saldırdı bile, saldırdı saldırdı.
Ölme.
Sen beni öğrenene kadar ben seni öğrendim de silahını da öğrendim. Yani adam beni şu an kesiyor. Sen hala sen misin o? Alakan yok senin Ensar benimle. Sen hala sen misin o?
Adam kesiyorum ben adam.
Gördüm gördüm. Sen hala sen misin?
Öldün mü sen?
Ölmedim şu an.
Öldürdüm ben.
Çabuk ol. Ben öleceğim.
Tamam tamam. Ok çıktı bana.
Öldürün lan. Ben de katıyorum.
Tamam ben de alayım. Direkt alayım.
Da ben de oradayım. Öldürün lan.
Yarım öldürdüm.
Tamam, bana eşit ver biraz.
Al.
Tamam bende var mı?
Koruma 3.
Ha bende var. Koruma 3 var bende. Diamond kılıç da var. Ender Pearl 16 tane var. Şimdi şöyle anda saldıracağım ben. Tamam. Ben iyiyim şu an. Tamam.
Beni korusana 2 dakika. Zincir batır.
Mesela bir 16'lık bir de bayağı elmas kılıç bende var ama büyüsüz.
Elmas kılıç vereyim mi? Gel büyülü vereyim. Attım bak.
Sağ.
Adam gördüm.
Nerede?
Vurdum.
Bir yemeğe ihtiyacım var, yemek var.
Adam uçmayı öğren, uçmayı. 4 kişi kaldık bu arada arkadaşlar.
Ne lazım? Ensar şimdi birlikte gidelim. Ben şu an iyiyim yani.
Adam nerede ya?
Ensar
Bir kişi daha öldü. Ve arkandaki benim.
benim ben tamam. Yukarı çıkalım.
3 kişi kaldık arkadaşlar. Adam nerede?
Blok var mı? Ha, yukarı çıkalım o zaman Ensar gel. Adam bulacaksın.
Adam nerede ya?
Adam bulacaksak yukarı çık. Aa blok bakın. Yukarı çıkacağız adam bulacaksın.
Dikkat et de adam vurmasın.
Sen bence büyüsüz ya.
Gel. Nerede o adam?
3 kişi kalmış.
Sen oradan ben buradan arayalım şöyle.
Ha adam. Şuraya bakayım bir. Bura belki benim adamdır ya.
Adamı bulabilsek.
Sesler falan boş ver.
Görebilsem hemen dalmaya çalışacağım da.
Ay, görsem hemen dağılacağım ben de adam.
Direkt oklayacağım ya.
Ben de direkt zaten bende 16 tane Ender Pearl var. Ben istersen bütün adalara direkt gidebilirim.
Benim de 16 tane.
Mesela bende 17 tane var. Bir 16'lık bir birlik. Şu an istersen bütün adaları gezebilirim. Tur yaparım.
<laughs> Aynen ben de.
Aa, ateş direnci var içinde.
Ben de zaten.
Bende 2 tane var artık. Aa, bende anda sağlık var. Tamam, anda sağlığım var.
Adamları görebilsem. Senin canın az mıydı? Bende 3 tane gapple var.
Yok.
Gerek yok ona.
Bende yapılıyor. Bakalım şöyle üzerime. Tamam. Aa, hız zehirmiş.
Aşağı düştüm.
Ensar. Gerçekten tamamen.
Evet.
Yok, oradasın. Yok.
Yo, ben yokum orada.
Şu an bir adada mısın?
Hayır.
Bakayım. O kesin sensin ama. O sensin değil mi? Yanına geliyorum şu an.
Hayır.
Bu sensin.
Adamı gördüm lan.
Işınlandın.
Ender Pearl attım, adamı gördüm.
Nerede adam?
Ortada.
Nerede? Ortanın ortasında mı?
Tam ortada, tam.
Ha gördüm. Geliyorum Ensar yardıma.
Lan öleceğim. Öleceğim, çabuk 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 çabuk.
Geliyorum, kaç kaç sen kaç.
Ona dal, ne olur dal, ne olur.
Adam arka. Kaç sen. Geliyorum. Adam vurdum bir tane. Senin yanına doğru geliyor. Adam Ender Pearl attı. Ender Pearl atarak kaçtı. Yukarıda.
Ne olur beni koru, ne olur.
Çok az canım var. Kaçıyorum ben de.
Benim de 3 canım var.
Anda saldırımı kullandı, tamam. Adam gelsin lan gel. Adam kaçtı ya. Gapple diye.
Abi var ya, vuramadım, bana rek çekiyordu az kala.
Gapple diye. Ben yukarı blok olarak gidiyorum.
Ben Ender Pearl atarak. Durdum.
Benim Ender Pearl'üm vardı, boşver.
Durdum ben. Adam nerede ya?
Nerede adam?
Ender Pearl can götürmesi iyi olur ya.
Yani Ender Pearl can götürüyor. O yüzden ben atmıyorum. Kolay kolay. Bir de tutturamayınca aşağı uçuyorsun.
Aynen.
Adam nerede acaba? Nereye?
Ya da blok bug'ına girip verebiliyorsun.
Ya adamı tam öldürecektim var ya, adam kaçtı var ya. Ender Pearl atarak kaçtı. Adamın ağzına yapıyordum birini. Canını atıyor şu an. Bakalım adamı.
Tabii ben 5 canını bıraktıktan sonra tabii kaçar.
Adam nereye kaçtı?
Aa, gördüm adamı.
Nerede?
Şurada.
Ha gördüm ben de, tamam ok atayım ben de şöyle.
Sen bir çıksan orada.
Orası ne?
Ben gidiyorum. Bismillah. Ender Pearl atıyor. Blok bug'ı. Abi çok kötü bir yerdeyim.
Ölme.
Adam bana kartopu atıyor.
Ben şu an çok kötü bir yere sıkıştım biliyor musun?
Adam buldum, adamı buldum. Öldürüyorum.
Tuttur ne olur tuttur.
Öldüremiyorum, öldüremiyorum, öldüremiyorum.
Tuttur. Oley be tuttur.
Blok, Ensar, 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 Ensar.
Kaç kaç ortaya kaç, ortaya gel.
Öldürdüm, öldüm. Ya yarım kalp mi?
Öldüm mü? Adamın kaç kalbi var?
Yarım kalp, yarım, yarım.
Var ya ben aşağı düşüyordum. Son anda ender pearl attım.
Ah arkadaşlar kolum bir yere çarptı ya.
Öldün mü sen?
Öyle bir yer ki. Öyle bir yer.
Arkadaşlar ben bunda birinci olmazsam içim rahat etmez.
Adamın 7 canı. Ay Ensar adamın canı artıyor. Hadi çabuk ol.
Nerede adam?
Ya yolunu kırmış zaten. Bak al gir. Dur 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 arkana git. Arkaya doğru git. Bak yolu kırık bir yer.
Şurası mı?
Çimen. Aa, dümdüz aynen orada. Yolu kırık zaten.
O yolunu ben kırmıştım.
Bak orada. Orada bak orada. Canı az zaten bakayım. Ya yayı yok adamın herhalde. Aynen yayı yok. En yol tamam aynen yol tamam. Adam seni saklanıyor adam. Öldürürsün Ensar. Çimen toprak koyuyor toprak.
Tamam bırak koş. Burayı boş bıraktın kankası.
<laughs>
Dur dur dur. Bir canı kaldı. 5 canı var.
Bir can.
Abi öleceğim.
Öldür öldür. Öldür. Onun da 1,5 kalbi vardı Ensar öldürebilirdi. Çabuk dal dal dal.
Dur dur dur. Cici.
İşte bu.
Cici.
İşte bu.
Evet arkadaşlar umduğumu buldum.
Bize sataşmayacaksınız oğlum.
Gapple'ı yemesem ölürdüm de. Evet arkadaşlar umduğumu buldum. Bu SkyWars videosunda sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki SkyWars videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Tekrar GG. Oley.